Merhaba dostlarım, önümüzdeki haftalar içinde BİM marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Hadi başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Kütahya porselen 18 parça yemek takımı. Arkadaşları setin içinde 6 adet 25 santim servis tabak, 6 adet 22 santim çukur tabak, 6 adet 13 santim kase bulunmakta, toplam 140 lira fiyatı. Lava ızgara tava, 26 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Arkadaşlar istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın, o ürün geldiğinde size haber verelim. Taç 7 parça granit tencere seti, 3 adet 26 santim kapaklı tencere bulunmakta ve son olarak 1 adet 26 santim tava bulunmakta, toplam 279 lira fiyatı. Emsan Cemre 6 parça paslanmaz çelik sahan takımı, 14, 16, 18 santim boyutlarında 3 tane sahan, 195 lira fiyatı. Sizce fiyat yüksek mi? Yorumları mutlaka yazın. 7 litre çelik düdüklü tencere, 99 lira fiyatı. Emsan Troy emaye kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 69 lira fiyatı. Emsan Cemre 6 parça paslanmaz çelik tencere takımı, arkadaşlar 16, 22 ve 24 santim boyutlarında 3 tane derin tencere ve 24 santim karnıyarık tenceresi bulunmakta, toplam 300 lira fiyatı. Ahşaplı kahvaltı sunum seti, 88 lira fiyatı. Çift kişilik bambu yorgan, 195 e 215 santim boyutunda, 169 lira fiyatı. Çift kişilik akrilik battaniye, 180 e 220 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Casilda Home Post halı, 90 A 115 santim boyutunda, kaymaz taban özellikli, 100 lira fiyatı. Tefal Manuel Rondo, yarım litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Raklet ekli konsepti meşrubat bardağı, tanesi 6,5 lira. Bonera ocaküstü döküm tost makinesi, döküm gövde ve granit efektli, yanmaz yapışmaz iç yüzey bulunmakta arkadaşlar, 40 lira. Şef karnıyarık tenceresi, 32 santim boyutunda, cam kapaklı ve granit efektli, 70 lira fiyatı. Yoğurt makinesi, 1 litre kapasiteli, 100 lira fiyatı. Paşabahçe kapaklı kavanoz, 13 lira fiyatı. Fakir elektrikli süpürge, 1,5 litre toz haznesi bulunmakta, arkadaşlar kenar köşe aparatı, mobilya temizleme aparatı ve yer aparatı ile geliyor, 2 yıl garantili, 579 lira fiyatı. Polar battaniye, 130 A 170 santim boyutunda, tanesi 19 lira. Casilda Home Lux Kapitone yastık, 50'ye 70 santim boyutunda, 30 lira fiyatı. Arnica blender seti, 1.1 litre kapasiteli parçalama haznesi, 700 mililitrelik ölçü kabı bulunmakta, 2 yıl garantili, 189 lira fiyatı.
Kiji çay makinesi, 900 ml çay demliği, 1.8 litre su ısıtma kapasitesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 149 lira fiyatı. Fakir el mikseri, çırpma ve yoğurtma aparatı ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 100 lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, 35 santim boyutunda, 14 lira fiyatı. Yağlık ve sirkelik, metal tıpalı, 12 Türk lirası fiyatı. Çok amaçlı dolap, 4 kapaklı tek çekmeceli, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Paşabahçe kapaklı saklama kabı, tanesi 3 lira. Casilda Home ütü masası, 100 lira fiyatı. 7 parça seramik çerezlik seti, 6 adet küçük boy çerezlik, 1 adet büyük boy çerezlik bulunmakta setin içinde, 25 lira fiyatı. Velsoft patik kadın, 35 ile 40 numara aralığında bulunmakta, tanesi 7 lira. Dertsiz masa örtüsü, 140 a 180 santim boyutunda, 17 lira fiyatı. Akel katmer ve gözleme sacı, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça çay takımı, şık dalgalı tabaklı ve fiyatı 25 lira. Paşabahçe 12 parça fincan takımı, 30 lira fiyatı. Mevsimlik bornoz, kadın erkek, çift XL kadar beden bulunmakta, tanesi 45 lira. Kristal banyo seti üçlü, 17 lira fiyatı. Kumtel dikey ısıtıcı, otomatik ısı dengeleme sistemi, devrilme emniyetli, 2 kademeli güç ayarı bulunmakta, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Braun markasına ait epilatör, 20 cımbızı ile tüyleri kökünden alır, koltuk altı ataçmanı ve temizleme fırçası ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 159 lira fiyatı. Kumtel 9 dilim yağlı radyatör, arkadaşlar özelliklerine bakalım, 3 ısıtma seviyesi bulunmakta, ayarlanabilir termostat, devrilme emniyetli, aşırı ısınmaya karşı koruma gibi özellikleri bulunmakta, 2 yıl garantili, 299 lira fiyatı. 43 inç Full HD uydu alıcılı televizyon, arkadaşlar 1080p çözünürlük bulunmakta, İşin en komik tarafı markası yazmıyor şu anda, arkadaşlar fiyatı 1699 lira. Fakir şofben, malum arkadaşlar havalar soğuyor, gerekli bir ürün, 3 kademeli ısı ayarı bulunmakta, su açılmadan ya da yeterli miktarda su gelmeden çalışmaz, 139 lira fiyatı. Şarjlı kablosuz dikey süpürge, şarj süresi 4 saat, net ağırlık 1.8 kilogram, kullanım süresi 20 ile 35 dakika arası, toz torbasız kullanım mevcut, 899 lira fiyatı. Evet ürünler bu kadardı arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. İstediğiniz ürün geldiğinde mutlaka ama mutlaka haber veriyorum sizlere. Her neyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, tekrardan hoşça kalın.
Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.